Çocuklarınızı Türkmen okulu olan Barış Kız Lisesi, Barış Erkek Lisesi'ne gönderin. Yavrularımızı, geleceğimizi FETÖ'nün ellerine teslim etmeyin. Eğitim uzmanı Seçkin Akyün soruyor, Türkmeneli Eğitim ve Kültür Merkezi Başkan Vekili Selçuk Bacalan cevaplıyor.
İstikbaliniz gerçekten gerçekten terör örgütlerinin okullarında değil. İstikbaliniz bölgede bulunan Türkmeneli'nin birçok yerinde Türkmen esas okullarındadır.
Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyicileri, değerli Türkmen kardeşlerim, bir sonraki programımızda yine böyle farkındalık sağlayan, bilinç uyandıran konu ve konuklarımızla bir arada oluncaya dek sizleri, bizi, bütünü önce Yüce Yaradanıma, sonra aklımıza emanet ediyorum. Sağlıcakla kalınız efendim.
Eğitim Varsa Gelecek Var özel programı Çarşamba yirmi kırk beşte Türkmeneli Televizyonu'nda.